Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oldu mu? Bugün üzücü bir haberleyim. Ama gerçekten üzüleceksiniz. Şimdi benim gelişme anımı anlatacağım. Şimdi ilk önce iki bin yirmi bir yılında başladım YouTube'a. Kuzenim de o yıl başlamıştı. Ama benden önceydi. Sonra sen can aç diye tutturdu. Ben de açtım. İlk videom sildim çünkü çok saçmaydı ve hiç ses gelmiyordu. Sadece Brookhaven'da e, yazışma yerine yazdığım şeyler gözüküyordu. Ve ki YouTube kitlesinde okuma yazma bilmeyenler bile olduğu için o videoyu sildim. Ve ilk kaydedicimde hemen size göstereyim. Buraya giriyordum. Burada ekran kaydedici hizmeti diyor. Ona basıyordum. Ama ne oldu? Ya kardeşim herkes uygulama kullanıyor dedim. Ben ve azscreenrecorder gördüm. Hatta bir bakalım. Yalnız arkadaşlar e, bilerek Google'dan açtım çünkü yüklenemedi bir türlü. Kapağını yükleyim, yüklüyordum Google'dan, olmadı. Evet, gayet memnundum. Başlamıştım. İyi gidiyordu yollar. Ama bir iki üç gün önce akşamı Nikon Xbox videosu çekiyorum. Kayıttayım. Vi, bir videoyu durdurayım dedim. Bir şey olmuştu orada, troll time. Su içmeye gidecektim. Ne oldu biliyor musunuz? İşte sil, silme gereği duyduğum an. Kayıt durmuş kendisi. Yok. Simge yok. Simge yoktu. Göremedim. Sonra hemen uygulamanın ayarlarına girdim ve videoyu gördüm. Başlığı ise bozuk video. Şaşırdım. Ayarlarına girdim. Sonra siyah bir ekranla karşılaştım. Orada onar tuşu vardı. Ona bastım. Vazgeçtim. Yıldız'a bir, bir sorum olacaktı.
Yıldız en iyi ekran kaydedicisi, yani önerdiğin ekran kaydedicisi ne diye sordum. O da bana A V D Screen Recorder'ı önerdi. Ve yaşananlara bakalım. Ee, ne diyor burada? Ee, geç. Ansıktım. Ee, ne diyor ki? Hiçbir şey anlamıyorum. Bu ne ya? Benim yirmi üç nokta otuz sekiz gigabaytım yok ki. Allah Allah. Allah diyeyim. Ee, izin ver. No videosu mu? Şimdi ben nasıl video çekeceğim ki? Artıya basayım. Ne, ne diyor ki anlamadım ya. Şu artıya basayım. Yine aynı yazı. Ee, ben ne yapacağım ki? Şuraya bakayım. Ya burada da rekor falan yazmıyor. Ee, hiçbir şey anlamadım ki. Sileceğim ben bunu. Çok kötü. Nerede bu? Heh, yüklemeyi kaldır. Okeyle. Hikaye böyleydi. Ve e, Yıldız Mobizen kullanıyor. Ben de kullanayım bari dedim. Ve yaşananları da burada görelim yine. Şöyle Screen Recorder ne ara çıktı ya? Hmm. Aa, benim eski. Mobizen işte burada. Tamam, iyi yıldızlar. Bir dakika, bir dakika. Mobizen L G mi? Dur bir yorumlara bakayım. Gayet iyi yıldızlar bence. Bunu bence yüklemeliyim, bir deneyeyim. Ve Mobizen hikayem burada başlamıştı. Bugün, tam bugün, tam sabahın körüydü. Ben bir bunu indireyim demiştim. Ve indirdim. Evet.
Ondan sonra öbür Mobizen'i indirdiğimi indirmiştim. Bir bakmıştım. İncelemiştim. Ama o benden ücretli aylık para istiyordu. Ama ben babama da bunu ısrar, ısrar ettiremeyeceğimi biliyordum. Bu yüzden ne yapacağımı biliyordum. Bunu yükleyecektim. Bakacaktım. Ve uygulamayı açtım. Bana hiçbir şey parayla ilgili hiçbir şey sormadı. Direkten kay, kaydetmeyi öğretti bana. Ondan, ondan sonra kayıda başladım test etmek için. Oha, harbi kaydediyor, sesi de çok iyi kaydediyor diye şaşırdım. Ve yeni ekran kaydedici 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 kaydedicimiz işte hayırlı olsun. Ve size daha iyi videolar yetiştirebileceğim. Buna da mutluyum. Evet. Buradan az Screen Recorder'a Allah rahmet eylesin diyoruz. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Sizi daha fazla üzmek istemem. Görüşürüz. Bay bay.
Not trying to be in there, not trying to be cool, just trying to be in there. Tell me, are you too?
Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room?
'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, me and you.
Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till Dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
We were shut like a jacket, so do yours. We will roll down the rapids to find a way that fits.
Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room?
'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you.
Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. I'll be with you from dusk till dawn.